Şimdi biz ne anlayalım? Sanat ve Kültür Yönetimi bölümü. Ya mezun olunca ne yapacağız? Bu bölüm hangi ihtiyacı gidermek için kuruldu? Buyurunuz, dinliyoruz.
Sanat ve kültür yönetiminden mezun olan öğrenciler genellikle sanat ve kültür alanının çeşitli kurumlarda çalışıyorlar. Yani biz aslında sanat yöneticisi olarak sanatının işletmeciliğiyle ilgileniyoruz. Yani ne demek bu? Sanata baktığımızda işte plastik sanatlar, resim, heykel, işte edebiyat, tiyatro, müzik alanları var ya. İşte tiyatro gittiğinizde, müzik konserine gittiğinizde, müziğe gittiğinizde buradaki kurumları kim yönetiyor? Kim oradaki organizasyonu yapıyor?
Hmm.
Aslında sanat yöneticileri. Dolayısıyla sanat ve kültür yönetimi okuyan öğrencilerimiz yerel yönetiminde ya da özel um, kurumlarında bu tip galeri, müze, tiyatro, çeşitli eventlerde, faaliyetlerde sanat ve halk arasında köprü kuran kişiler.
Hı hı. Yani çünkü herhangi bir ürünün tanıtılmasına ya da işletmesine de benzemiyor. Farklı ve odaklanılması gereken bir alan değil mi? Hani kültür yönetimi dediğiniz. Evet, bir işletme mezunu da sanki işletmecilik yapar ama sanattan anlayan, sanat yönetimini bilen, dolayısıyla benim için bir kıyaslar mısınız? İşletme bölümünden ayrılan en temel farkları nelerdir?
Yani işletme okuyan bir insan genellikle işte makina, tıp ya da çeşitli sanayi içinde olan bölümlerinin şirketlerde işletmeciliği yapan kişiler. Ama sanat ve kültür yönetim alanında çalışan, sanat işletmeciliğini yapan kişileri aslında dediğim gibi aslında ürün olarak sanat eserleri ya da konserleri ya da sanatsal ve kültürel faaliyetleri insanlara aktarıyor, tanıtıyor, bazı pazarlıyor, bazı satıyor.
Aslında e, biraz böyle o payda genişlese işin içine ne bileyim medyada girer mi, reklam ajansları da girer mi? Bunu şunun için soruyorum. Bizi izleyenler diyorsa ki ya kaç tane müze var ki? Müze yöneticisi diyorsunuz ya da sanat galerisi.
Evet.
Ee, işte tiyatro diyorsunuz, tamam. Ee, ama biraz daha böyle hani medya aslında her kurumun sanata bakışını yönlendirebilecek insanlara da ihtiyaç var.
Ben ilk olarak işte herkesin kolayca anlayabildiği kurumları saydığım için bu dediğiniz gibi aslında az sayıda olan kurumlarından bahsettim. Ama aslında sanat ve kültür yönetiminden mezun olan bir kişi koskocaman bir sanayinin parçası.
Hmm.
Sanayinin ismi nedir? Ağır sanayi değil, yaratıcı sanayi. Ve yaratıcı sanayi dediğimizde özellikle gelişmiş olan ülkelerin hizmet sektörünün en önemli sanayilerden birisi.
Evet.
Yani orada e, iletişim alanında, pazarlama alanında, yani e, reklamcılık, medya sektöründe bunlar da, da bu yaratıcı sanayinin bir parçasıdır. Yani aslında Kültür sermaye, kültür ekonomisi çok önemli bir bölümü. Özellikle gelişmiş olan ülkelerinin bu alan çok önemli. Eskiden çünkü kültür bir gider kalem gibi.
Evet.
Yani her şeyi hallettik de işte zamanımız var da da işte biraz lüks yaşayalım, kültür ve sanat ile ilgilenelim diye bir anlayış vardı ama öyle bir anlayış yok.
Bir o kaldı gibi.
Yani gelişmek istiyorsan hem işte hümanist olarak hem entelektüel olarak ama hem de ekonomik olarak bu sektöre yatırım yapılması gerekiyor.
O yüzden yerel yönetimler dediniz ya, onun altını çizelim. Yani bu lüks e, tüketim değil. Bu yaşam aslında. Yani kaliteli yaşam için, e, gelişmek için, sağlıklı yaşam için, sağlıklı düşünebilmek için, kaliteli düşünebilmek için.
Evet, sağlıklı yaşam. Yani şöyle, iyi bir hayat yaşamak istiyorsun, mutlu olman gerekiyor değil mi?
Hı, hı.
Dolayısıyla işte mutlu olabileceğin alanları bulman gerekiyor. Bu illa sanat bu arada olmak zorunda değil. Spor da olabilir, başka bir alanda olabilir.
Evet.
Bir tutku ihtiyacın var ama bu tutku, bu sanat ve kültür tutkusu insanlarla buluşabilmek için bu alanları açmamız gerekiyor. Bu ise mesela son dönemlerde özellikle yerel yönetimi, işte büyük belediye yönetimleri ya da işte Kültür Bakanlığı'nın yaptığı bu alanlarda da özellikle işte e, toplum ve sanat arasındaki bu bariyeri aslında yıktı.
E şimdi o zaman pandemiyi düşünelim. Hani etkinlikler bitti, hayat durdu.
Hmm.
E hiç ilgisi olmayan bile sanata yeteneğini keşfetti, ilgisini keşfetti, sanatla terapi yolunu seçti. Dolayısıyla demek ki durmuyor bu ihtiyaç. Yani dijitalleşmeyle birlikte de aslında orada yine pek çok o, yönetim sıkıntısı da çektik. Yani önemini anladık değil mi? Birçok müze açtı online'a. Ee, yani şu soruyu sorayım. Pandemi biraz hızlandırdı sizin alandaki dijitalleşmeyi.
Hmm.
Şu an geldiğimiz noktada siz dünyayı da çok araştırıyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz kültür sanat yönetiminde Türkiye'yi?
Sanat ve kültür yönetimi ya da genel olarak sanatın işletmeciliği Covid'den önce neredeyse on dokuzuncu yüzyılı gibiydi. Yani biz bizim bir mekanımız var, işte kitlemiz geliyor, biz bir şey sunuyoruz vesaire. Sonra bir anda bütün mekanları kapattıkça biz bir anda da şoktaydık. Ne yapacağız şimdi?
Evet, evet.
Ama bu eğitimde yaptığımız gibi aslında sanat ve kültür alanda hızlı ve gerekli olan bir dijitalleşme süreci yaşadı. Dolayısıyla artık günümüzde herhangi bir sanat ve kültür kurumu hem somut olarak fiziki mekanlarda faaliyetler göstermek zorunda ama bunlar hibrit olarak devam etmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir sergi yaptığımda bunu hem online hem offline yapıyorum. Ve bu e, dijitalleşme süresi aslında bizim kitlemizi genişletti. Çünkü daha önce belki sadece İstanbul'da bir sergi yaptığımda İstanbul'daki sanatseverlere gelebilirken artık bu sanat sergiler sayesinde ya da sanat eğitimleri sayesinde sadece İstanbul'da değil tüm Anadolu, tüm Türkiye, hatta tüm dünya bir nevi ulaşabilirsin. Buna göre tabii ki sürekli aslında biz hem bu sektörde çalışan kişiler olarak hem de bu alanda eğitim veren kişiler olarak Bu hızlı değişimi takip etmemiz gerekiyor.
Hı.
E bu ise mesela sürekli her sene de Yeditepe'de bizim sanat ve kültür yönetiminin müfredatını değiştiriyoruz.
Yeniliyorsunuz. Müfredat demişken mesela birkaç ders örneği versenize. Yani e, hem ben sanat tarihi dersi göreceğim ama bir yandan da işte pazarlama dersi mi göreceğim? Yani nedir o yelpaze?
Aslında e, üç tane havuzdan alıyor öğrencilerimiz. Birinci havuzumuz e, sanat tarih, estetik, felsefe ve kuramsal dersleri. Çünkü entelektüel birikimi doldurmamız gerekiyor. Çünkü sanatçılarla çalıştığında sanatçılara kadar sanatı bilmeniz gerekiyor.
Hmm.
İkinci alan mesleki bilgileri. Yani müzik prodüktörlüğünü, galeri yönetimi, müze yönetimi, tiyatro işletmeciliği, sanat yazarlığı, küratörlüğü gibi gibi dersleri var. Üçüncü dersimiz daha sanatın işletmeciliği ile, ile alakalı. Yani işte staffing, işte event management gibi gibi dersleri. Sonra aslında dördüncü sınıfında artık öğrenciler bütün bu dersleri alırken bir atölye çalışmasında proje gerçekleştiriyorlar. Geçen dönemde DasDas'ta bizim öğrencilerimizde müthiş bir e, improvizasyon, dans ve müzik üzerinde bir e, proje yaptılar. Ve o zaman biz hoca olarak çok mutlu olduk. Demek ki derslikte anlattıklarımız gerçekten öğrenciler hayatında gerçekleştirebilirler.
Hmm. Şimdi Güzel Sanatlar Fakültesi altında olunca bu soruyu sormam gerekiyor ama özel yetenek sınavıyla değil, merkezi yerleştirmeyle alıyor değil mi bölüm öğrencisini?
Evet, evet. Yetenek sınavları değil, merkez sistem ile al, alınıyor öğrencilere.
Hı hı. Hı hı.
Öbür tarafta tabii ki Güzel Sanatlar Fakültesi'nin bir parçası olmak bizim için çok büyük bir şans. Çünkü bizim öğrencilerimiz, yani Yeditepe'de sanat ve kültür okuyan öğrenciler, aynı sınıfta plastik sanatlar okuyan, grafikte okuyan, tiyatroda okuyan, gastronomide okuyan, modada okuyan öğrencilerle beraber bazen ortak projeler gerçek, gerçekleştiriyorlar ve bundan dolayı özellikle bizim Yeditepe'deki öğrenciler çok fazla çift ana dal ya da yan dal programları yapıyorlar. Demek ki hem işte sanat yönetimi okuyorlar hem de işte plastik sanatlar, grafik ya da başka bir bölümden kendi e, birikimi doldurup çift diplomalı mezun oluyorlar.
Hmm. Mesela bir sosyoloji dediniz, felsefe dediniz. Oralardan da çift anadal yapma imkanları oluyor mu bölümün?
Tabii tabii bizim, yani onları şimdi saymayacağım ama çok kalabalık bir, bir şeyimiz var, bir listemiz var. Antropoloji, sosyoloji, sosyal bilimlerden e, çok fazla imkanımız var ve artık çoğu öğrenci bundan faydalanıyor.
yüzde yüz İngilizce değil mi eğitim dili?
Evet.
Zaten galiba ona denecek bir şey yok artık yabancı dilin bu saydığınız alanlardaki önemine dair ama.
Zaten Yeditepe'de genellikle resmi eğitim dili İngilizce. Bizim e, en başından beri işte İngilizce olarak seçildi. Ve bazı öğrenciler biraz böyle mırım kırım yaparken hocam biraz Türkçe falan yapamazsa yapamıyoruz. Çünkü sanat ve kültür alanı global bir alan. Bu ne demek? Biz global düşünüyoruz ama lokal davranıyoruz. Bu yüzden bir tarafta Türkçe bilmek, kullanmak zorundalar.
Hmm. Tabii.
Ama uluslararası projeleri yaptığımızdan dolayı, yani yurt dışından çağırdığımız sanatçılar ya da yurt dışında olan sanat ve kültür kurumlarla işbirliği yaptığımızda ya da A B fonları başvurduğumuzdan dolayı otomatik olarak Bu e, dili e, bilmek zorundayız. Artı maalesef hala birçok kaynağı ilk olarak oradan İngilizce olarak çıktığı için İngilizce şart.
Oradan erişiyoruz. Hı hı, şart. Ee, şu da önemli aslında değil mi? Yani biz hep diyoruz ya, niye işte bizim dünyaca ünlü yazarımız, ressamımız yok ya da işte şu yarışmada niye biz hiç ödül alamıyoruz? Bunların hepsi bir yandan da networking, bir bağ e, işi.
Hmm.
Yani e, o ağı kurmak da çok önemli. Hani sadece dil bilmek değil, e, ilişkiler geliştirebilmek de çok önemli. Uluslararası bakış sizin alanda ne kadar etkili? Ve bu çalışma e, alanları olarak sadece ülke sınırlarını düşünmek biraz böyle uluslararası hedefleyen öğrencileri de kapsar mı alan?
Hmm. Yani şöyle bir şey, yani biz artık global bir kültürden bahsediyoruz ve onun yanında yerel bir kültürden bahsediyoruz. Bu bir ikisini iç içe. Sanat dünyamız öyle, kültürü de öyle. Dolayısıyla zaten e, yurt dışına baktığımızda müzecilik tarih, galericilik tarih, küratörlük tarih, yani buradaki sanat yönetim için önemli olan tarihleri Türkiye'de yüz sene, elli sene önce başladı. Dolayısıyla sıkça aslında ilk olarak oradan bakıp, oradan öğrenip, oradaki iyi şeyleri, kötü şeyler değerlendirip ve aslında Türkiye has olan kendi modelimizi yapabiliriz. Bu yüzden sadece yurt dışına bakıp onu taklit etmek yanlış olurdu. Yok, burası çok harika, her şeyi süper yapıyoruz. Sadece burada da buraya bakmak da yanlış. Dolayısıyla zaten biz bunu teşvik ediyoruz. Yani bu yüzden hem yabancı kaynakları, örnekleri, case study'leri hem de yerel olan örnekleri alırız ve iki tarafından bunları alıyoruz. Bu yüzden öğrenci zaten teşvik ediyoruz. Yani yurt dışındaki ta, kurumları, sayfaları takip etsinler. Mümkün olduğu kadar işte yurt dışına çıkıp seyahat yaparken buradaki müzelere, festivallere gitsinler.
Hmm.
Zaten Erasmus gibi programları bizim için çok yoğun. Dolayısıyla staj yapacaklar, iki zorunlu staj yapıyorlar, Erasmus'a gidiyorlar. Bu yüzden aslında yani hem burada öğrendikleri, yaşadıklarını yurt dışında gördükleri ile bir sentez yaratmak zorunda.
Hmm, hmm. Şimdi son dakikada bu bölüme ilgi duyan, şu ana kadar anlattıklarımız onu heyecanlandırdıysa, ders programından da bahsettik. Hangi doğru soruları sorsun? Yani hangi iz sürerken bu alan bana göreymiş dedirten şeyler ne olur? Yani bu alana doğru öğrencinin seçimi için işte ne bileyim sos, estetik bakış açısı mı olsun, sanata çok merakı mı olsun?
Hmm.
Bugüne kadar bir sanat galerisine gitmemiş biri bir anda bu bölümü seçerse olur mu? Yani hani ne söylersiniz, ne konuda uyarıda bulunursunuz?
Valla genellikle bizim öğrencilerimiz ya da bu alanda çalışmak ala, çalışmak isteyenlere şunu e, görüyorum. Sanat ve kültürü seviyorlar. Belli bir alan özellikle seviyorlar. Bu müzik olabilir, tiyatro olabilir, plastik sanatlar olabilir. Çoğu zaman da zaten galerilere, festivale, tiyatroları zaten gidiyorlar. Çoğu zamanlarda belki aileden görmüşler, bazen arkadaşlardan görmüşler ve dolayısıyla sanat ve kültür olabilmek için Kurumları içinde çalışmak, aktif olmak, koşuşturmak, sürekli yeni kavramlar, entelektüel, felsefi, estetik yeniliklerle tanışmaya seven kişileri aslında arıyoruz. Çünkü mesela ben artık otuz seneden fazla bu alanda çalışıyorum. Hem akademisyen olarak hem de küratör ya da yazar olarak. Ben neden hala çalışıyorum? Çünkü yorucu bir alan, aktif olman gereken ve sürekli sorunları yaş- yaşıyorsun ve çözmen gerekiyor.
Hmm.
Bu yüzden ben hala neden bunu yapıyorum? Çünkü her kültürel ve sanatsal faaliyetinden bir şey öğreniyorum.
Hmm.
Her insandan, her sanatçıdan, her sergiden, her konserden aslında bir şey öğreniyorsun. Bu seni sürekli yeniliyor, zenginleşiyor ve bundan dolayı aslında mutlu oluyorsun.
Yeniliyor. Hmm. Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınız için. Yeditepe Üniversitesi Sanat ve Kültür Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Marcus Graf bizimle birlikteydi.